Gece fasulyesi yapacağım. Acıktım. Tavuk dürüm yapacağım. Biraz kimyon. Karabiber. Biraz kekik. Toz biber. Biraz sıvı yağ. Biraz da tuz. iki yüz elli gram kadar şöyle tavuk var. Bu da şimdi üzerine kesiler atacağım böyle. Çünkü yaptığım sosun tüm her tarafına geçmesini istiyorum. Şöyle kesilerimi atıyorum. Koyacağım. Şöyle. İyice bir harmanlayacağım. Sosla tavuk bütünleşecek. Kanka olacaklar. Şöyle. Şimdi ne yaptığımı kısaca hemen bir anlatayım. Saat gecenin iki buçuğu. Ne yapayım, ben çok acıktım. Aperatif olarak hemen kendimi hazırlayayım dedim. Aperatifim bu yani. Böyle. Sosunu hazırladım. Nasıl hazırladım? Öncelikle karabiber, kimyon, kekik, bol toz biberle şöyle güzel bir yağ ilave ederek güzelce şöyle bir karıştırdım. Üzerine kesiler attığım, bol kesiler attığım şöyle iki yüz elli gram kadar tavuğum vardı. Onu güzelce şöyle bir buladım. İçine geçecek şekilde. Ondan sonra yüksek ateşte cızbız işleri. Üzerine de şöyle maydanoz ekledim. Şimdi sıra son vuruşta. Evet. Bakalım nasıl olmuş. Zaten bu malzemelerle kötü olma ihtimali yok yani. Ne diyoruz? Bismillah. Yani hemen bir on beş yirmi dakikada böyle aperatif bir şey hazırlayabiliriz. Olabiliyor. Böyle çok böyle aman aman bir şey yok. Bir zahmeti yok yani öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzel nimetler için Rabbimize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.